Yeni bir videodayız. Denklemsiz problemlerdeyiz. Hocam denklemsiz problem olur mu? Gelin bakalım nasıl oluyormuş görelim. Şimdi hep size diyorlar ya, denklem kuracaksın, denklem kuracaksın, denklem kuracaksın. Arkadaşım kurmayabilirsin. Al işte hep beraber bu videoda göreceğiz. Şimdi birinci sorudayız. Bir markette fiyatları 50 TL, 190 TL, 130 TL, 150 TL, 120 TL ve 450 TL olan 6 farklı Ramazan kumanyası var. Efendim Ramazan'da yardımlarınızı eksik etmeyin. Bize bol bol yardım <laughs> yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi Aytaç ise bir adet Ali 4 adet, Aytaç ise bir adet Ramazan kumanyası almıştır. Ali'nin ödediği toplam para Aytaç'ın ödediği toplam paraya eşitmiş. Şimdi ben şöyle söylüyorum. Ali kaç tane almış Ramazan kumanyası? Ali 4 adet almış. Aytaç kaç tane almış? Aytaç da 1 adet almış. Hocam çok zorlama kendini diyorsun. Evet öyle diyorum. Buna göre boşta kalan Ramazan kumanyası hangisi? Bu ne demek? Şimdi Ali 4 tane, Aytaç 1 tane alınca 5 tane. Burada toplam kaç tane Ramazan kumanyası var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Soruya baktığımda biraz rakamlarla dans edeceğiz. Şimdi muhtemelen Aytaç bu 450 TL'liyi almış. Muhtemelen içimden gelen sese kulak veriyorum. Peki nasıl olacak arkadaşım? Hesaplayalım. 150 TL burada, 50 TL burada, 200 TL. Tamam. 120 TL burada, 130 TL de burada, 250 TL. Toplamda Ali 4 adet almıştı. 50, 130, 150, 120. Bunları da toplayınca kaç TL etti? 450 TL etti. Tekrar gösterelim. Hangilerini seçtim? 50 TL'lik olanı seçtim. 130 TL'lik olanı seçtim. 120 TL'lik olanı seçtim. Bir de 150 TL'lik olanı seçtim. 4 tanesini seçtim. Toplamda 450 oldu. Bir de 450'yi seçtim. Demek ki Ali'nin aldığı 4 adet, Aytaç'ın aldığı 1 adete eşit oluyormuş. Boşta kim kaldı? Boşta 190 TL kaldı. Nerede o? Aha burada işaretliyorum. Hiç zaman kaybetmiyorum. Çok keyifli sorular. Pat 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 çöz, bir sonrakine geç. Şimdi burada biraz oran orantıdan da faydalanmak lazım. Yani bir problem sorusunu eğer denklemsiz çözeceksen oran orantıdan istifade etmek zorundasın. Nedir? Bir konteyner kent düşünün. Tabi deprem bölgesinden gelince sorular da ne oluyor? Onlarla ilgili oluyor. Konteyner kentten bahsediyoruz. Hayal dünyamız şu anda o kadar sınırlı. Haberin olsun. Efendim bir konteyner kentte oluşan Sahra Hastanesi'nde, Allah kimseyi hastanelere düşürmesin. Efendim bizi hastanelere muhtaç etmemesi gibi eksikliğini de vermesin derler eskiler.
Bir doktora 30 tane hasta, bir doktora 30 tane hasta, bir hemşireye de 10 tane hasta düşmektedir. Bir hemşireye ise 10 tane hasta düşmektedir. Söyleyemiyorum, fark ediyor musunuz? Hasta düşmektedir. <laughs> Kimse hasta düşmesin. Efendim bir doktora 30 hasta, bir hemşireye de 10 hasta düşmektedir. Ben de hastayım. Şöyle kalbimin şu sol tarafında bir ağrı var. Unutamıyorum, aklımdan çıkartamıyorum.
Hocam kalp hastası herkeste var.
Öyle mi?
Evet.
Kalp ağrısı. Arkadaşlar aşk kötü bir şey. Sınavlara hazırlanırken, video çekerken asla kimseye aşık olmuyoruz. İşimizi yapacağız. Bizim tek aşkımız matematik. Bunu aklınızdan çıkartmıyorsunuz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyoruz ki bir doktora 30 hasta düşüyorsa, bir hemşireye 10 hasta düşüyorsa bu Sahra Hastanesi'nde 3 tane eleman var. Doktor, hemşire ve hasta. Bak şimdi söyleyelim. Hasta sayısı 30 olduğunda bizim bir tane doktora ihtiyacımız var. Güzel. Peki aynı anda kaç hemşireye ihtiyacımız olur? Bir hemşireye 10 hasta düşüyorsa 30 hastaya 3 tane hemşire düşmektedir sevgili arkadaşlar. O zaman mesela bu Sahra Hastanesi'nde toplamda kaç kişi olur? Bir tane doktor, 3 tane hemşire, 30 tane hasta, 34 kişi olur. Yani 34 kişinin olduğu bir anda bir doktor vardır, 3 hemşire vardır, 30 tane de hasta vardır. Bize diyor ki bu Sahra Hastanesi'nde doktor, hemşire ve hasta sayılarının toplamı 204 olduğuna göre, aha burası 204 olduğuna göre hemşire sayısı kaçtır? Aha x diyeceksin. İçler dışlar çarpımı yapacaksın, çözeceksin. Hocam hani siz bize demiştiniz ki denklemsiz problemler, tabii ki içler dışlar çarpımı yapmadan 204'ü 34'e bölelim bakalım kaç defa var. 4 ile neyi çarptığında birler basamağı ne yapar arkadaşlar? Hemen söyle Onur.
Bende yok hocam.
Gerçekten matematik yok mu sende?
Yok hocam.
204'ü 34'e bölemiyor musun?
Aşk olsun.
Hemen şeyden
Böl abi bakalım, böl, bekliyoruz sabırla. Bak Onur diye bir kardeşimiz var burada. İşi gücü rast gitsin. Şimdi denklemsiz problem çözebilmek için de bölemedim.
6 hocam.
He?
6. Hocam diyor ki bak sen çok zorluyorsun bu işi. 6 kere 4 24. Ben kendisine şifreyi verdim. Dedim ki bak birler basamağı 4 dedim. 6 kere 4 24 dedim. 6 çarpı 30 da 180 toplayınca 204 etti. 6 defa varmış. Demek ki bu bunun kaç katı? 6 katı. Demek ki bak bu bunun kaç katı olur? 6 katı olur. Burada kaç tane hemşireye ihtiyaç duyarız? 18 tane hemşireye ihtiyaç duyarız. Yani özetle ben senin anlayacağın şekilde anlatayım Onur. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Bak senin sayende arkadaşlar da bu işten faydalanacaklar. Soruyu bir daha okuyoruz. Bir kentte bir sahra, konteyner kentte bir sahra hastanesi kurulmuş. 30 hastaya bir doktora 30 hasta, bir hemşireye de 10 hasta düşmekte. Bak şurayı da senin için anlatıyorum. Hazırsan tamam. Hocam diyorum ki doktor sayısı 1 olduğunda benim kaç tane hastam vardır? 30 tane hastam vardır. Peki hemşire sayısıyla ilgili ne söyleyeceksin? Abi bir tane hemşireye 10 hasta düşüyorsa 30 tane hastanın olduğu yerde 3 hemşireye ihtiyaç vardır. Bu bunun 3 katıdır. Yani bunun için gidip de matematik bölümünü okumaya, gidip de okul okumaya hiç gerek yok. Sadece konuştuklarınla aklın arasında bir çizgi kur. Bak devam edelim. Bana diyor ki toplam 204 olduğunda, ben burayı bir topladım 34 etmiş. Burası 204 olduğunda hemen söylüyorum 34'ün 6 katı kaç etti? 204 etti. Ben onun 6 katı olduğunu nerede anladım? 204'ü 34'e böldüm. Hatta bölerken de cin gibiyim, tamam mı? Diyorum ki 4 ile neyi çarpsam tekrar birler basamağı 4 olur. 6 kere 4 24, doğru mu? Evet, 6 çarpı 30 180 20. Ya gittin markette alışveriş yapıyorsun ha. O tanesi değil mi? Böyle hesaplayabilirsin. Ne yaptı? 204 etti. Demek ki diyorum ki bu bunun 6 katıysa bu da bunun 6 katıdır 18. Bu da bunun 6 katıdır 180. Bu da bunun 6 katıdır 6. Sana doktor sayısını sorsa 6. Sana hasta sayısını sorsa 180. Sana hemşire sayısını sorduğu için ben senin biraz çapkın olduğunu biliyorum. Ne dedi arkadaşlar? Cevabımız kaç çıktı? 18 çıktı. Evet, durmuyoruz. Çözmeye devam ediyoruz. Hazır mıyız? Hazırız. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soruyu okuyalım. Denklemsiz problemler tüm hızıyla devam ediyor. Yaşanan bir doğal afet neticesinde nüfusu 300 bin kişi olan il her gün 20 bin kişi artmakta. Nüfusu 800 bin kişi olan il her gün 30 bin kişi azalmakta. Şimdi iki tane il var. Birinin nüfusu ne kadar arkadaşlar? 300 bin. Ötekinin nüfusu da ne kadar arkadaşlar? 800 bin. Şimdi dikkat et etrafa buraya. Her gün bunun nüfusu ne kadar artıyor? Artan ne kadar? Günlük artış hızı ne kadarmış? 20 bin. Bunun nüfusu da her gün ne kadar azalıyor?
30 bin azalıyor. Şimdi şöyle söyleyeceğiz. İyi dinle burayı. Diyorum ki 20 bin artıyor, 30 bin azalıyor. Normalde bu ikisi arasındaki fark ne kadar etrabe? 300 bin ile 800 bin arasındaki mesafe toplamda 500 bin. Peki arkadaşım bu artarken bu azalıyorsa sayı doğrusuna gidiyorsun. Diyorsun ki hocam eksi 30 bin burada, başlangıç noktası 0, artı 20 bin burada. Şimdi şöyle düşünüyorsun. Biri 20 bin, biri 20 bin artarken diğeri 30 bin azalıyor. Aslında aradaki fark ne yapıyor? Aslında aradaki fark 50 bin kapanıyor. Bu ikisi arasındaki fark ne kadar kapanıyor? 50 bin kapanıyor. Demek ki bir günde bu ilçe, bu ilden bu ile 20 bin kişi gelirken buradan 30 bin kişi azalıyor. Bir günde ikisi arasındaki fark 50 bin azalıyor. Toplamda ikisi arasındaki fark ne kadar? 500 bin. 500 bini 50 bine bölüyorum. Vay vay vay, sıfırlar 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 sıfırlar. 55'e böldük. Kaç etti? 10 etti. Demek ki doğru cevabımız neymiş? B şıkkıymış. Arkadaşlar bunu denklemle çözemez misiniz? Çözersin anam. Hiç sıkıntı yok. Bunu denklemle de çözebilirsin. Şimdi üçüncü sorumuzu tamamladık. Dördüncü sorumuza doğru geliyoruz. Limonata satan bir kişi elinde bulunan limonataların yarısını 1 litrelik, diğer yarısını da 2 litrelik şişelere doldurmuş. Şişeler, lingo lingo şişeler. Düğünlerin vazgeçilmez şarkısı. Lingo lingo şişeler. Şimdi 1 litrelik ve 2 litrelik şişelere doldurmuş. Yarısı burada, yarısı da burada. Abi ben bir de bir şey anlamıyorum. Şöyle yapıyorlar bak. Şişeler, bu ne yani? Bunu anlamadım. Bu şişe mi? Lingo lingo şişeler. Evet. Yarısı bu tarafta, yarısı da bu tarafta. Tamam, hiç sıkıntı yok. Bu limonatacı toplam 72 adet şişeyi tam doldurduğuna göre vay vay vay. Toplam 72 adet şişe doldurmuş. Abi ben şunu biliyorum. Yarısı burada, yarısı oradaysa burada 1 varsa burada 0,5 mi var? Yok yok, öyle demezsin. Hani toplamda 2 litreyi dolduruyorsun ya. 2 litrelik bir şişeden buradan bir tane çıkar. Buraya 2 litre koyduğunda burada 2 tane çıkar. Efendim toplamda kaç şişe olur? 3 tane olur. Gördün mü? Diyorum ki mesela bundan bir şişe doldurduğunda 2 litre, o 2 litre ile bundan 2 tane şişe dolduruyorsun. Toplamda kaç tane olur? 3 tane olur. 72 tane şişenin olduğu yere bakalım.
Bakamadık. Niye bakamadık? Çünkü çok sildik. Buraları bir düzelterek tekrar geçiyoruz. Hemen söylüyorum. Diyorum ki hocam ne dedin? 2 litre. Ben mesela bundan bir şişe doldururum. 2 litre de bu tarafta olsa bundan 2 şişe doldururum. Toplamda kaç şişe elimde olur? Şişe olarak 3 tane olur. Efendim 72 tane şişenin olduğu yerde 72 şişe. Bu bunun kaç katı? 24 katı. Hocam nereden anladın? 72'yi 3'e böldüm. Kaç geldi? 24 geldi. O zaman bunun da 24 katını aldım. 24 şişe vardır. Bunun da 24'ünü aldım. Burada da 48 şişe vardır. Özetle burada 3 şişe olduğunda bir tanesi 2 litrelik, iki tanesi de 1 litrelik oluyorsa toplamda 72 litre olduğunda 72'yi 3'e böldüm. 24 katı dedim. 1'in 24 katı 24, 2'nin 24 katı da 48 şişe. Şişe sayısını bulduk. Bana neyi sormuş? Bu limonatacı kaç litre limonata satmak istemiş? 48 tane şişe varsa her biri 1 litreliysek demek ki bir yarısı 48. Diğer yarısı da 48. 48 ile 48'i topladın kaç litreymiş? 96 litre Elazığ. Bir sonraki soruda görüşüyoruz. Tahtayı silelim. Evet, kaldığımız yerden soruları çözmeye devam ediyoruz. Elimizdeki soruya baktığımızda gözümüz korkmuş olabilir. Çünkü biraz okuyacağız. Oku, oku, oku. Efendim hemen okuyalım. Paintball oyunu oynamak için giden bir sınıf mavi ve kırmızı takım olarak iki gruba ayrılmıştır. Huyum pis. Bunları böyle kullandıktan sonra atmayı seviyorum. Çünkü gözümde büyütmesin istiyorum. Kimseyi gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Aha burası maviyle yazalım, ayıp olmasın. Burası mavi takım. Burası da kırmızı takım. Bana kırmızı da çok yakışıyor biliyor musunuz? Eyvallah. Şimdi diyor ki oyunun bitmesi ve bir takımın kazanması için toplamda 250 puan kazanmaları gerekiyor. Yani siz bu oyunu bitireceksiniz ve toplamda da ne kadar kazanmanız lazım? 250 puan. Kaç puana ihtiyacın varmış? 250 puana ihtiyacımız varmış. Takım bir hedefi vurduğunda o hedeften 5 puan kazanarak oyun devam etmiştir. Takım geldi. Bam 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 sıktı. Ne oldu arkadaşlar? O hedeften 5 puan kazanmış. Demek ki bir hedef, bakın bir hedef kaç puan? 5 puan. Peki başka ne söyleyebilirsiniz? Şimdi oyunu kazanmak için kaç tane isabetli atış yapmak lazım? 250'yi 5'e böldüğümüz zaman demek ki 50 tane hedefi vuran arkadaşım bu oyunu kazanır 250 puan almak için. Okey. Tamam.
Şimdi devam ediyoruz. Diyoruz ki mavi takımın kazanması için 100 puana ihtiyacı var. Demek ki başlangıçta 150 puanı var. Demek ki bu 150 puan da 150'yi 5'e böldüğün zaman, bakın 150'yi 5'e böldüğün zaman demek ki 30 tane atış yapmış, 30 hedef vurmuş. 100 puana ihtiyacı var. Demek ki arkadaşlar bir 20 hedefi daha ne yapması lazım? Vurması lazım. Çok güzel. 30 hedef vurmuş. 150 puanı varmış. 100 puana ihtiyacı varmış. Harika. Kırmızı takımın ise mavi takımdan 6 fazla isabetli atış yaptığı biliniyor. Yani bu 30 hedef vurmuşsa kırmızı takım arkadaşlar 6 hedef fazla vurduğu için 36 tane hedef vurmuştur. Peki kazanmak için, başarmak için İndeks Akademi yazdım arkadaşlar. Bu söz bana ait, müziği de bana ait. 50 hedef olabilmesi için, bakın toplamda 50 tane hedef olması için 36'yı vurmuş. Kaç hedefe ihtiyacı var? 14 hedefe ihtiyacı var. Abi buradan ne soru türer? Neler türer? Yani puanı sorur, onu sorar, bunu sorar, onu alır oraya götürür, olasılığına kadar yolu var yani. Aklında bulunsun. Ben sana bir soru gösteriyorum. ÖSYM bu soruyu türetip senin karşına koyacak. O yüzden benden duy ilk, sonra ÖSYM'de rahat rahat çözersin. Şimdi buna göre her iki takım da oyunu bitirmesi için. Abi bunun bitirmesi için 20 hedef 100 puana. Bunun bitirmesi için 14 hedef, 14'te de kaçı çarptın kardeşim? 5'i çarptın, o da 70 puanı tekabül etti. Neyi sormuş peki, ona bakalım. Her iki takımın da oyunu bitirmesi için vurması gereken toplamda kaç hedef kalmış? 20 hedef bunun kalmıştı, 14 hedef bunun kalmıştı. Topladım 34 hedef. Buraya geldim, işaretledim. Efendime söyleyeyim, doğru cevabı vermiş olduk. Şimdi bir oyun için karakterleriyle ilgili bazı kartlar hazırlanmış ve bir grup çocuğa eşit olarak dağıtılmış. Tabi bu videoların süresini uzun tutmayacağım çünkü okurken yorulabilirsiniz. Birazdan etrafa anma soracağım, diyeceğim kaç dakika oldu, <laughs> diğer videoya geçecek mi? Hepsine dikkat edeceğiz. Evet, bir oyun için karakterleriyle ilgili bazı kartlar hazırlanmış ve bir grup çocuğa eşit olarak dağıtılmış. Kaç kişi olduklarını biliyor musun? Vallahi ben bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Dağıtılan çocukların her biri kendi elindeki kartlardan iki tanesini hatıra olarak saklamış. Senden bana hatıra bu şarkı olsun. Bir gün <laughs> gitsen bile hatıran yeter.
Söyleyeceğim, daha güzel söyleyeceğim. Daha güzel söyleyeceğim ama soru bitmedi. Bu gruba daha sonra katılan Poyraz'a elindeki kartlardan birer tane verdiklerinde. Şimdi bir de sözel mantık gibi, paragraf gibi okuduğunu unutmayacaksın. Bak, her biri kendi elindeki kartlardan iki tane hatıra. Şarkıyı da sonra söyleyeceğim tamamıyla. Şimdi iki tanesini hatıra olarak saklamış. Daha sonra bu gruba biri gelmiş. Burada bir grup var. Kaç kişi olduğunu bilmiyoruz ama burada bir grup var. Kaç kişi olduğunu biliyor musun? Valla ben bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Sonra buraya kim gelmiş? Poyraz gelmiş. Vay vay vay, nasıl esiyor, nasıl esiyor. Poyraz'a elindeki kartlardan birer tane verdiklerinde her biri birer tane Poyraz'a kart vermiş. Bu çocukların hepsinin elinde son durumda eşit sayıda kart kalıyormuş. Poyraz'a birer tane verdiklerinde. Şimdi son durumda herkesin elinde kaç kart var? 12. Poyraz'ın elinde kaç kart var arkadaşlar? 12. Diğerlerinin elinde kaç tane kart var? Her birinin elinde 12 tane kart var. Onun kalemi karıştırıyorum, renkli olmuyor, hoşuma gitmiyor. Şimdi son durumda herkesin elinde 12 kart. Herkes birer tane kart Poyraz'a verdiği için ve her birinin elinde şu anda 12 olduğu için demek ki Poyraz dışında burada kaç kişi var? 12 kişi var. Doğru mu? Doğru. Abi şöyle düşüneceğiz. Burada 12 kişi var. Her biri birer tane Poyraz'a verdiğinde 12 olduğuna göre demek ki başlangıçta kaçtı arkadaşlar hepsinin elinde? 13 tane idi. Doğru mu? Buraya kadar da. 12 kişi var, her birinde 13 tane kart var. Birer tane Poyraz'a verdikleri için 12 olduğu soru da bana bunu söylediği için ben de geldim dedim burada 12 kişi var. Poyraz'daki geri kartları alınca demek ki her birinin elinde kaç tane var? 13. 13 çarpı 12 yaparsan soru gitti. Niye? Bir şeyi hatırlaman lazım. Senden bir hatıra bana bu şarkı, bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü güzelim seni, bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Her biri burada iki tane hatıra sakladı, hatıra sakladı. Şimdi bu çocuklar, bu arkadaşlar, bu gençler her biri iki tane karakteri hatıra olarak sakladı. Şimdi onları da ekleyelim. Demek ki her biri iki tane de hatıra saklayınca oy hatıra hatıra senin gibi hatıra. Anlayan anladı. 15. Her biri 15 tane kart sahibiymiş. 15 çarpı 12 kişi. 15 çarpı 12 o da eşittir. Kaç etti? 180 etti. İşaretliyorum. Etrabi Hanım ne yapıyoruz şimdi?
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bitmiyor videoya. Uzayacak bu video. Öyle mi?
Yani şu an 25'i geliyor da.
Bitirelim.
Tamam hocam.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşeceğiz. Neden yaptık? Çünkü orada da kalan bir 5 tane sorumuz var. Şimdi bu soruları okumakta zorlandığınız için videoyu uzun tutmak istemiyorum. Anlaşılır olsun, fayda görün olun, fayda görür olun. Efendim kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.